Arkadaşlar merhaba. Samsung J yedi marka model bir cihaz geldi. Ses gitmiyor şikayetiyle. Şimdi söküp hep birlikte mikrofon değişimini yapalım. Sesin gitmesini sağlayan parça anakart üzerinde, şarj soketin üzerinde duran bu mikrofon dediğimiz. Ee, şuradan mikroskoptan da çok rahatlıkla görülebilir şu parça. Şimdi bunun değişimini yapacağız. Bunun değişimini yaptıktan sonra rahat bir şekilde nasıl kullanılabilir göreceğiz. Arkadaşlar mikrofon değişimini yaptık. Eski parça burada. Yeni parça üzerine montajını yaptık. Şimdi mikroskopta hep birlikte tekrardan bakalım. Şöyle gayet iyi bir şekilde oturmuş. Mikrofon değişimi yaptık cihazımıza. Topladık. Şimdi ses denemesini yapalım birlikte. Ses deneme, ses deneme, ses, ses deneme, ses deneme. Evet, gördüğünüz gibi. Ses deneme, ses deneme, ses, ses deneme, ses deneme. İşlemimiz tamamlandı. Bu ve benzeri videolar için kanalımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar.